Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün pazartesi ve yeni toplar geldi. Bu arada sabahki attığımız videoda Beckham için top açılımı yaptık mobilde. Ee, bir kardeşimizin hesabında o videoyu da izleyebilirsiniz. Şimdi Beckham falan geldi ama biz diğerlerini de bir analiz edeceğiz. Çünkü Beckham, Rosicky ve Makelele'nin yanı sıra özel tasarım kartlar da aynı kutu içerisinde yer alıyor. Ee, bazılarını bazen önemsemeyip silebiliyoruz. En azından bir farkındalık yapalım diye o oyuncuların da analizini yapacağız. Gelen özel tasarım kartların ne kadar iyi olup olmadığını bir birlikte kontrol edeceğiz. Full versiyonları nasıl ya da nasıl yapmamız gerekiyor? Ben şahsi fikrim, ben böyle yapardım diye size bilgi vereceğim. Şimdi öncelikle Rosicky ile başlayalım. Dostlar, Rosicky'yi gördüğünüz gibi ben açık söyleyeyim oyunda iş yapar yapmaz bilmiyorum ama benim hoşuma gitti. Tabii ki de çift vuruşu olmaması oyunda özellikle en önemli çalım olduğu için bir dezavantaj. Ama hız ve hızlanma, ben açıkçası burada top kontrolleri ve sıkı top tutması, top sürmesinden belki birazcık şöyle azaltabilir. Onun yerine de buradan hız basabilirsiniz dostlar. Alt vücuda şöyle biraz daha önem verebilirsiniz. Hız ve hızlanmasını birbirine yakın yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi pasör yetenekleri de çok iyi. İsterseniz pastan da eğer çok fazla uzun top atmayacaksınız, pastan da alıp buradan kıvraklık değil ama alt vücutta biraz daha basarak e, rating olarak ne kadar düşer bilmiyorum ama hız ve hızlanmasını bu şekilde süratli bir oyuncu haline getirebilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Fena bir kart değil. Gelirse silmeyin yani, kullanın muhakkak. Gelelim David Beckham'a. Gece on ikideki yayınlarda bahsetmiştim. Hız ve hızlanması bu kadar aralığın, aralıkta olan bir oyuncunun e, ve top sürmesinin kötü olduğu bir Beckham'ın çok oyunda iş yapmayacağını söyledim. Bu Beckham göbek orta sahada oynayabiliyor. Aynı zamanda gördüğünüz gibi sağ açık ve sağ kanatta oynayabiliyor. Orta uzmanı olduğu için özellikle kanada almanız durumunda çizgiye yapışık, yani yan taç çizgisine yapışık bir şekilde oynayacaktır. Çünkü orta uzmanı oyuncular bu şekilde oynuyor. E, Beckham'ın analizini yaptığımızda çift vuruşunun olmaması çok kötü. Aynı zamanda hız ve hızlanma bareminin arasında bu kadar fark olması, top sürmesinin yetmiş dokuz olması bana göre çok çok dezavantaj. Elbette bir duran top bug'ı olacaktır dostlar. Duran top konusunda zaten şişirilmiş bir oyuncu ama yüksekten pası da çok iyi. Ama siz ne olursa olsun özellikle oyun hıza dayalı bir oyun olduğu için ben David Beckham'ın bu kartının hız ve hızlanma konusunda çok fark olduğunu, arasında fark olduğunu düşünüyorum. Top sürmeden de azaltamıyorsunuz. Çünkü top sürme ne kadar azaltırsanız bakın göreceksiniz top kontrolleri falan bir nebze kurtarsa da top sürmesi gittikçe azalıyor. Bunu da on iki yaptığınızda yine seksen bir civarına alacaksınız. Açık söyleyeyim, yani buradan falsodan biraz feragat edip belki top sürmesini şöyle yapabilirsiniz. Ama onun dışında yani alt vücutu sekize sabitleyip en azından kıvraklıkla birlikte şöyle birbirine yakın yapabilirsiniz. Açık söyleyeyim, hani ben ikisi arasında hız ve hızlanma arasındaki e, fark olan, yani biri seksen beş, biri yetmiş iki, yetmiş beş gibi kartların daha böyle kötü kartlar olduğunu düşünüyorum. Birbirlerine daha çok sabitliyorum. Hız ve hızlanmayı bu şekilde yapıp böyle de yapabilirsiniz. Rating de düşmüyor sanıyorum ki. E, yüksekten pası zaten doksan sekiz, gördüğünüz gibi duran topları iyi. Ya bitiricilik isterseniz kalkıp bir kademe verebilir. Onu da en azından seksen yapabilirsiniz. Bu arada takımda yüz iki oluyor David Beckham ama diğer kartıyla arasında ne kadar bir fark var? Açıkçası onun kararını artık canlı yayında bir kontrol ederiz. Bir sonraki kart Makelele. Valla ben aslında beğendim. Hızı seksen üç, hızlanma yetmiş altı. Ben biliyorsunuz ki birazcık defansif orta saha oyuncuları eğer ki ön libero değilse yok edici, tam orta saha, orkestra şefi, bunların hepsi benim için biraz daha süratli olması gerekiyor. Çünkü ön libero kartı, birazdan Rodri kartını inceleyeceğiz. Ön libero kartlar hız ve hızlanması kötü bile olsa defansın önünden kolay kolay ayrılmadığı için o hız ve hızlanmasının kötü olmasını çok e, oyunda e, fark etmiyorsunuz. Çünkü hemen arkasında defans zaten onun kademesini alıyor. Ama tam orta saha, orkestra şefi, özellikle tam orta saha kartlar oyunda orta sahada gezindiği için, sağa sola basmadık yer bırakmadığı için bazen defanstan uzaklaşabiliyor. O yüzden defansa tekrardan yakınlaşabilmesi için hız ve tabii ki bunu destekleyen hızlanmaya ihtiyacı var. Ben Makelele'yi gördüğümde şu defansif özellikler stoperde olabilecek kadar kaliteli. Ya bu kadar fazla olmasındansa savunmayı mesela şöyle sekize indirebilirsiniz. İsterseniz onda kalabilir. Ben burada kıvraklığa biraz daha ön plana çıkarırım. Eğer biraz daha defanstan ya da farklı bir yerden ya da pastan, mesela pası bu kadar yüksek olmasına gerek yok derseniz bunu dörtte bırakıp en azından biraz daha hız ve hızlanmasını arttırabilirsiniz. Rating olarak düşecektir ama şahsi fikrim biraz daha sağlam bir kart olacaktır diye tahmin ediyorum. Gelelim önemli kartlar. Bazen çünkü bazı kardeşlerimiz bu kartları siliyorlar dostlar. Silmeyin çünkü bunlar da hem özel tasarım kartlar hem de gerçekten rating anlamında hem iyi oluyor hem de bug'ı olan kartlar. Ee, geçtiğimiz haftada bazı kartlar vardı. Defansif anlamda inanılmaz özel oyuncular vardı. O yüzden bence bir e, PESHub'tan bakmadan ya da eFootball Hub'tan bakmadan oyuncuları bence silmeyin dostlar. Aklınızda bulunsun. Şimdi e, Tielemans'a baktığımızda tam orta saha biraz önce verdiğimiz örnekle alakalı. Siz bunu defansif orta saha değerlendirirseniz birazcık kötü oynuyor. Ama göbek orta saha ya da ofansif orta sahada değerlendirirseniz en azından ben ne olursa olsun hız ve hızlanmasının bir tık daha fazla olması taraftarıyım. Hızı yetmiş yedi, ortanın altında hızlanması daha kötü arkadaşlar. Mesela alçaktan ve yüksekten pasının çok yukarıda olduğu görünüyor. Evet, uzun top atacaksanız özellikle uzun toplarda birazdan onun da örneğini vereceğim. Eğer ki bu kadar yüksek alçaktan ve yüksekten pas olan bir oyuncunun kesinlikle hafif, hafif yüksekten pas verme özelliğinin olması gerekiyor ki diagonal kanatlara pas attığınızda çok daha hızlı bir şekilde atabilsin, topu tok, çok da fazla havalandırmadan hızlı bir şekilde atabilsin diye. Farkındaysanız alçaktan ve yüksekten pası yüksek ama burada hafiften e, yüksekten pas özelliği olmadığı için Ben bu kartı çok fazla beğenmedim. Gerçekten özellikle çift vuruş özelliği de yok. Ofansif olarak kullandığınızda da ben bir nebze geride kalacak diye düşünüyorum. Eğer ki uzaktan şut çekiyorsanız hızı, e, hızlanması etkisiz ama şut gücünün seksen sekiz olduğunu görüyorsunuz. Ben olsam ne yaparım? Pası bu kadar vermek yerine ben bu oyuncunun pasını şöyle dörde düşürürüm. Top sürmesi ne olursa olsun göbek ve ofansif orta saha oynatacaksanız top sürmesi biraz önceki Beckham gibi kötü. O yüzden burada top sürmesini en azından şöyle on iki yapabilirsiniz. En azından seksenin üzeri olsun ve kıvraklığı da biraz daha arttırabilirsiniz dostlar. Eğer ki savunma vermeyecekseniz, yani göbek orta saha ve ofansif oynatacaksanız, benim defansif orta saha oyuncum çok iyi derseniz savunmadan da alıp en azından kıvraklığa vererek biraz daha kıvraklığını, yani hızlanmasını yükseltebilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Gelelim bir başka kart. E, bu kart daha önce de gelmişti. İyi bir kart, iş görür. Top kontrol, top sürme gibi özellikleri mevcut. Kontrol ettiğinizde iş görebilecek kartlardan bir tanesi. E, top sürmesi doksan mesela inanılmaz iyi. Bu arada bende daha önceden bu kart çıkmıştı. E, kullanmadım ama belki yayında kullanabiliriz. Hız ve hızlanma seksen ve üzeri gördüğünüz gibi. Top sürmesini birazcık şöyle kısabilir. Eğer ki diğer başka yerlerden sıkıntı yaşadığını düşünüyorsanız mesela en azından şunu da sekiz yapıp geri kalan özelliklerle hani biraz daha şöyle iki üç kademe sağa sola arttırabilirsiniz. Şu şekilde yapabilirsiniz mesela. Hız ve hızlanmasını arttırabilirsiniz. Yani çok ekstra özelliği olan bir oyuncu değil. Hava üstünlüğü, top kesme, kayarak müdahale aslında defansif anlamda özellikleri yüksek gibi ama ofansif orta saha oyuncu tam orta saha olduğu için oyunu iki yönlü rahatlıkla oynayabilirsiniz. Gelelim burada Daholt'a. Daholt kartını kontrol ettiğimizde hız ve hızlanma baremi arasında yine bir fark var. Ama bakıldığında diğer özelliklerinin yüksek olduğu görünüyor. Defansif de birazcık özellikleri mevcut. Ben kartları genelde biliyorsunuz şöyle basıyorum. Ya ofansif ya da defansif benim için e, şeydir. Oyunun matematiğinde ya hücumcudur ya defansçıdır. E, yani sonuçta gerçek futbol değil bu, oyun. O yüzden ben mesela bu oyuncuyu ofansif orta saha ya da göbek orta sahada değerlendireceksem arkasına çok sağlam bir defansif orta saha alırım. Makalele gibi defansif özellikleri doksan civarı olan bir kart alırım. O oraları temizler, toplar topları. Ben burada bu oyuncuyu, burada bakın sekiz kademe savunma basılmış ya. Ben bu savunmayı komple kaldırırım buradan. Onun yerine işte kıvraklık veririm, alt vücut veririm. Gerekirse bitiricilik veririm, falsoyla arttırırım falan filan. Ben bu tarz şey yaparım ama çok üst düzey bir kart olduğunu düşünmüyorum. Ee, hemen şöyle gelelim. Paulinho bakıldığında yani defansif özellikleri çok iyi. Ee, yok edici bir kart gördüğünüz gibi. Yok edici kartta sağlam kartlardan bir tanesi oluyor. Aynı zamanda bir doksan boyunda bu kardeşimiz. Fiziksel temasta seksen sekiz benim ilgimi çeken oyunculardan biri oldu. Sadece tek sıkıntısı hızlanma konusunda arasında bir fark olması. Ben birazcık bu konularda hani daha kalas bir oyuncu olsun. Top kontrollerini vesaire birazcık azaltıp en azından buradan kıvraklığını bir tık daha arttırabilirsiniz. Ama göründüğü bakıldı, yani bakıldığında defansif anlamda çok Böyle sağlam bir oyuncu gibi duruyor. Yani bu gelmesi durumunda denerdim. Bir başka oyuncu e, Fornals diye bir oyuncumuz var. İngiltere Ligi'ndeki oyunculardan biri. Bu da ofansif orta saha. Farkındaysa işte benim dediğim oyuncu budur. Bak ya defans yapamaz ya da çok iyi yapar. Ortası yoktur benim için. Hız ve hızlanma eh hasbel kadar. Top kontrolleri iyi. Alçaktan ve yüksekten pası iyi. Buradan pastan bir tık alabilirsiniz. E, çünkü özellikle yanındaki adama paslarda bir sıkıntı olmuyor. Buradan alt vücuta biraz basabilir. En azından onda seksen yapabilirsiniz. Kanatta oynayabiliyor. Fena değil. Artık kanatlarda ama oyun reytingleri çok yükseldi. En azından bir seksen seksen beş hızlanma gerekiyor. Rodri biraz önce örneğini vermiştim. Bakın hız ve hızlanma çok kötü. Ama biraz önce hız ve hızlanma kötü dedin ama şimdi Rodri'yi öveceksin diye düşünme. Ön libero kart. Biraz önce bahsettiğim gibi. Ön libero kartlar siz takım arkadaşı kontrolünü verkaçla falan çıkarmadığınız sürece defansın önünden çok ayrılmazlar. O yüzden bu Rodri kartı inanılmaz iyi bir kart. Gelirse ben banko oynatır mıyım? Oynatırım. Ayağına hakim bir oyuncudur. Temiz bir oyuncudur. Top sürmesi yetmiş dört. Zaten defansif orta saha oyuncuyla kalkıp da böyle deli gibi koşarak moşarak top sürmezsiniz. Özellikle Rodri gibi bir ya da Fabinho gibi bir oyuncunuz varsa bu tarz oyuncular zaten top sürmek için değil, topu kontrol edip sıkı topu tutsun. Yani rakip geldiğinde arkanızı dönüp rahatlıkla topu tutabilirsiniz. E, vermez, fiziklidir. Aynı zamanda top kontrolde ilk top kontrolü iyidir. Top sürmeyi kullanmadığınız için yetmiş dört olmasının hiçbir önemi yok. Defansif özellikleri bir stoperde olacak kadar iyidir. Defansif farkındalığı bazen doksanın altında olduğumuz stoperlerde sıkıntı oluyor ama defansif orta sahada olmaz. Özellikle artık e, uzaktan çekilen şutlar çok daha etkili olduğu için şut gücü doksan birdir gördüğünüz gibi. Hız ve hızlanma da bana göre göz ardı edilebilecek bir oyuncudur. Alçaktan ve yüksekten pası seksenin üzeri. Eğer isterseniz şey yapabilirsiniz, pastan biraz alırsınız. E, hava gücü mesela fiziksel temas sıçrama birazcık fiziksel temasından alırım derseniz, eğer kafanıza takılıyorsa hızlanmayı biraz daha arttırabilirsiniz. Ama dediğim gibi bir doksan bir kalıplıdır. Bence iyi bir oyuncudur diye düşünüyorum. Gelelim e, A M F Palmer. E, fena bir oyuncu değil. Aslında ilk baktığımda ilgimi çeken oyunculardan biri olmuştu. E, ofansif farkındalığı seksenin üzerinde değil ama hız ve hızlanması iyi. Top kontrol ve sürmeleri iyi. Alçaktan ve yüksekten pası iyi. Bitiriciliği de yetmiş dokuz. Yani o kadar kötü değil. Ben bilmiyorum ama şahsen iş görebilecek oyunculardan biri olarak düşünüyorum. Gelirse oynatır mıyım? Açıkçası fena bir oyuncu değil. Oynatırım. Açık yani ofansif orta saha kısmında özellikle de on numara kart olması, boşluk kollayan kart olması e, bence iyi olacaktır. bir seksen dörtte boyu var. E, bence e, olabilecek, yani kadroya alabilecek oyunculardan biri. Şimdi bu oyuncuyu daha önce denemiştik. Bu oyuncu daha hormonlusu.
Caicedo e, İngiltere paketinde gelmişti ama bu daha iyi bir kartı. Caicedo tam orta saha bir kart ve basmadık yer bırakmayan gerçekten çok fena bir oyuncu. Aynı zamanda agresifliği de yüksek olduğu için siz bu oyuncuyu göbek orta sahada oynattığınız ya da dostu oynattığınız takdirde inanılmaz özveriyle, yani gerçekten hani tam orta saha kartlarının en büyük özelliği bu. Terinin son damlasına kadar savaşan ve her yere koşan oyuncudur. Ee, yani amelelik yapar yani, net söyleyeyim e, takımınızda. O yüzden dinamik bir takım kurmak istiyorsanız kesinlikle çok iyi. Hız ve hızlanması fena değildir. seksene yakındır. Defansif özellikleri gördüğünüz gibi iyi. Alçaktan ve yüksekten pası iyi. Top kontrolleri iyi. Eğer derseniz ki ben bu oyuncuda yani hasbelkader bu kadar fazla alçaktan ve yüksekten pasa gerek yok. Ben uzun top falan atmam. Benim için önemli olan defansif özellikleri derseniz pastan şöyle gelip pası dörtte bırakabilirsiniz. İsterseniz hız ve hızlanmayı arttırabilirsiniz şu şekilde. İsterseniz şu şekilde yapıp hız ve hızlanmayı seksen üzeri yapabilirsiniz. Ya da derseniz ki ben top sürme falan yeterli ama savunmayı biraz daha ön plana alacağım. Şuraları sekize indirir. Biraz daha defansif kurguda çıkıp buraları daha da yükseltebilirsiniz dostlar. Bence gerçekten bu da son kartımızmış. Bence gerçekten çok çok sağlam bir oyuncu. Gelirse oynatır mıyım? Kesinlikle denerim kadromda. E, bugünkü gelen toplar bu şekildeydi. Umarım e, yani tabii ki de özel tasarım kartları bulabilirsiniz. E, bulmanız durumunda da benim şahsi fikrim bu şekilde. Güzel kartlar gelecek. Bu arada David Beckham kötü geldi diye üzülmeyin. Bana göre kötü bir kart. Yani daha iyisi olabilirdi. Ee, özellikle de yani gerçekten genç Beckham gelmesine rağmen, yirmi dört yaşındaki Beckham'ın gelmesine rağmen geçtiğimiz yıllarda Beckham'ın genç gelen kartının, özellikle orta sahada defansif orta saha oynayabilen de kartının hız ve hızlanmasının özel paket olarak doksan civarı olduğunu hatırlıyorum. O yüzden şu anda çok çok geride kalıyor. Ben David Beckham'ın çok daha iyi top sürmesi olan, çok daha iyi hız ve hızlanması olan kartının gelmesini istiyorum arkadaşlar. O yüzden şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Üzülmeyin, David Beckham'ın daha çok iyi kartları gelecektir. Ama şu anda da hani açılması için değer mi? Ben ne yalan söyleyeyim, çok böyle ulan ille bulayım bu kartı diye şey yapmam ama David Beckham'ın bir karizması vardır. Eğer karizma oyuncuları çok fazla önemsiyorsanız tabii ki de bence Rosicky biraz daha fazla iş yapar ama e, Rosicky çok fazla e, insanlarda sevilen bir oyuncu değildir. David Beckham daha bir karizma olduğu için daha çok sevilir. İzlediğiniz için çok sağ olun. Umarım açtığınız her top güzel, istediğiniz gibi olur. Hoşça kalın.